Çattık. Uzun boylu. Beykent'e.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sana da hoş gelmişsiniz. Hep beraber hoş geldik.
Nasılsınız?
Hamdolsun. Hamdolsun şükür.
Türkçe.
Yıkılmadım ayaktayım. Ve başbadayım.
Dertlerimle baş başa.
Türkiye hoş gelmişsiniz. Ah. Gideyim yani dinlenim birazcık ya.
Nereye değil mi?
Aynen ya. 19 mu?
19'dan açılıyor.
Geceden yani kaçtan başlıyor? 21 mi?
Fark etmiyor. Gece de aynı, gündüz de aynı.
Öyle mi? Geçen sene birisi 22'den başlıyordu yani gece.
Siz doktor musunuz?
Yok ben öğretmenim.
Öyle mi?
Beni kazıklama alttan değil mi?
Ben kazıklamadan duramam.
Yok, bak, o yüzden yani ya neyse yani böyle söyleyeyim, susmayın, susayım ya. Ya susayım ya. O yüzden ya, elhamdülillah Müslüman. Nasıl bir Müslümansın ya? Ya nasıl bir Müslümansın ya?
Ama ama o zaman para kazanamam.
Laftan değil bak, davranışta. Bak, he öyle olsa o zaman birbirine yani kazıklama atmamız gerekiyor.
Ama ben belki Müslüman değilim.
Ha tamam. O yüzden zaten insanlar artık şüphelenmeye başladı. Daha dinsiz daha çok yani <laughs> düzgün bir şey davranıyor yani.
Peki Müslüman olmayanlar iyi olamaz mı?
Olabilir. İlla ki Müslüman olmaz. Zaten bana birisi bana sorduğunda diyor ki Müslüman mısın sen? Ben diyor ki ben insanım. İlk önce bunu cevap bak insan. Çünkü insan olduğun sürece bak her şey onun arkasında gelir. İnsan.
Ama ben müşteri dolandırmazsam para kazanamam.
O zaman çok kritik o zaman.
Niye kritik?
Yani niye dolandırıyorsun ki yani? İlla ki dolandıracak mı yani para kazanacak?
Ben,
Dürüst ol. Mıknatıs ya. Mıknatıs gibi oluyor. Dürüst oluyor.
daha ne kadar dürüst olacağım işte. Söylüyorum dolandırıyorum diye.
Ha. Ha tamam bak. Benim memlekette böyle bir atasözü var.
Hı.
Helal para sana hiçbir yere varamıyorsun. Çünkü helal. Ancak seni duyuyorsun ama mutlu oluyorsun.
Nasıl yani? Helal para
Helal para sana fazla bir yere götürmüyor. Sadece yani ha haram para götürüyor.
haram para mı götürüyor? Nasıl ya? Haram parayla zengin olabilir misin?
Ya tabii.
Helal parayla zengin olamazsın.
Ya, olamıyor. Uğraşıyorsun uğraşıyorsun.
Tamam biz de o yüzden helal yemiyoruz işte. Haram yiyoruz biz de.
Vallahi. Bu haramı istemiyorum ya. Ben bu haramı istemiyorum.
Sen istemiyor musun?
Çünkü haram, haram.
Ama ben şimdi taksimetreyi ayarlamıştım. Bak ben açık söyleyeyim.
Hı.
Tamam mı? Açık, yani sana dürüst olacağım.
Tamam.
Ama senden de o parayı alacağım ben.
Tamam.
Tamam mı?
Ha.
Benim taksimetrem kornaya basınca fazla atıyor.
Diyorsun.
Evet. Bak şimdi.
Kone.
Aynen bak. Kornaya bastım attı gördün.
Aa.
Bak şimdi bir daha basıyorum. Bak şimdi 1, 2.
3 atacak şimdi.
Ha, attı, attı.
Ha, attı. Gördün mü?
Ha.
Ayarladım ben onu buraya.
Vay be.
O yüzden normalde kaç paraya gidiyorsun buradan oraya?
Yani 180 yani 190 yani
Bende de 300 lira falan gider tahminim.
diyorsun.
Öyle işine geliyorsa.
Ama itiraz edebilirim aslında.
Nereye itiraz edeceksin?
Yani diyecek ki daha önceden bindim yani.
Bana mı itiraz edeceksin?
Hay hay. Ha sana itiraz ederim.
Ben sana açık açık söylüyorum. 300 lira alacağım senden.
Onu tamam.
Verecek misin 300 lira?
Niye vereyim ki? Daha önceden yani 200'den yani en fazla olmuyor.
Ama ben sana fiş de kesebilirim. Sorun değil.
Nasıl?
Fiş de kesebilirim ben sana.
Fiş.
Evet.
Ne fişi?
Evet, kaç para tuttuğuna dair.
Yok yani zaten daha önce de bak. Daha önce de yaşamazsa diyecek ki yani doğrudur. Daha önce de bindim.
Ha?
Yani 200 bile gelmiyor. 200 geçerse yani belki trafikten dolayı. Yani.
Öyle mi diyorsun?
Ama bay anne. Kaç defa yani ben buraya biniyordum yani. Sizin durakta da yani pazar gününde yorgunumsa sizin pazar emin sizin durakına geliyorum normalde. Eşim mi?
Annem.
Annem annem.
Eşimin annesi. Benim annem öldü.
Ha, Allah rahmet eylesin.
Dayanamadı benim yediğim haramlara.
<laughs> Çekti, çekti gitti diyorsun yani.
Dayanamıyorum dedi. Çekti gitti.
Ha. Hepimize borcuz ya. Herkes gidecek. Herkes gidecek.
Sen Eddie Murphy'yi tanıyor musun?
Hadi bir tanıyor.
Benziyorsun ona, biliyor musun? <laughs> Çok yakışıklı adamsın.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sen de.
Nerelisin?
Ben Nijerya'da.
Nijerya. Nijerya'dan çok fazla az çıkar Müslüman.
Yok, 200 nüfus milyon. Daha fazla bile. Bir saniye. Okey, görüşürüz. Bye bye. İyi akşamlar. Köpründe.
Buradan mı? Ha, bir şey söyleyeceğim.
Köpründe evet. Buyurun.
Siz İngilizce öğretmeni misiniz?
Evet.
Okulda mı?
Okulda.
Hmm. Öğrenciler Türk mü?
Türkler.
Hmm. Valla burada Nijerya'dan gelip de burada öğretmen olmak tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şimdi Nijerya'nın ne kadar nüfusu var?
Zaten 200 milyon fazla.
200 milyondan fazla. Ne kadar Müslüman ortalama?
O da yani ne oranı söylese yalan olur.
Ortalama %50'si Müslüman olur mu?
Vallahi ne söylese yalan olur. Ne söylese yalan olur. Çünkü %100 hepimiz Müslüman değiliz. Hristiyan var, Müslüman var, ateist var, ne arasan var.
Yahudi. Yahudi de var mı?
Yahudi yok bizde.
Yok değil mi?
Yani Yahudi yok.
Ben de tahmin etmemiştim ya.
Yani Yahudi yok bizde.
Tahmin etmiştim.
Peki özel eğitim veriyor musunuz İngilizce için?
Evet, tabii yani birkaç kişi de yani çünkü kişi başı ha zenginse olabilir yani ama zengin değilse o zaman gruplara daha çok makul.
Mesela ben özel eğitim almak istesem online.
Online yani biraz uygun olabilir. Çünkü internete kopabilir, sende de kaynaklanabilir, bende kaynaklanabilir. O yüzden onun fiyatı o kadar uygun yani. Ama yüz yüze bayağı maliyet.
Mesela kaç para yüz yüze?
Yüz yüze yani 600 aşağı gelmem.
600. En az bir saate 600 TL.
Bir saat. Bir saat.
Peki İstanbul'un her yerine 600 lira mı?
Yok. O da ya daha uzak giderse <laughs>
Yakınlık, yakınlık önemli. Evet. Online ne kadar peki?
online yani 250-300 yani o kadar.
Civarı. Saati.
Yani saat.
Anladım. Ne kadar kazanıyorsun?
Değil mi?
Evet.
Yani Allah bin şükürler olsun. Yani yeterince kazanmıyorum çünkü kurum ya. Onu belirliyor beni ne kadar verecekler.
Özel kurum. Hmm.
Evet.
Özel dersi öğrencin var mı şu an?
O ZD'si yani olsa çok iyi olur.
O zaman seninle bir anlaşma yapalım mı?
Ne, nasıl gibi?
Tut elimi.
Tuttum.
Ben YouTuber'ım.
YouTuber mısın?
Evet.
Ha, ama taksicisin, nasıl YouTuber olabiliyorsun?
Hem taksi hem YouTuber. Bak bunlar benim kameralar.
Öyle mi? Tabii ki görebiliyorum yani kameraya yerde.
Türkçen çok güzel.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Arabaya bindiğinde ben sana şey söyledim. Hani dolandırmadan yapamam falan. Tepkini ölçmek için neler söyleyeceğini merak ettim.
Evet.
Ben dolandırmam.
Yani zaten bak yap tamam.
Anlamış olman lazım yani.
Yapanlar ile bak. Beni öğrenci ben böyle bir ifade kullanıyorum. Bunu yap yapamıyorum hocam. Onu yap yapamıyorum. Bak. Ya istiklal ya ölüm.
<laughs>
Ya okuyacaksın ya yapmayacaksın.
Yapacaksın.
Bak. Ya cahil olacaksın ya okumuş ve akıllı bir insan olacaksın. Tercih senin. Bak. Ben diyorum ki bak. Kötü bir şey hırsız yapmaya ama birisi kafa taktı. Diyor ki hırsız yapacağım diyor. Ne yapıyor? Kalem ve kağıt alıyor. Ev sahibi inceleniyor. Ne zaman çıkıyor? Eve ne zaman varıyor? Vardıktan sonra ilk yapacağın iş nedir? Mutfağa mı giriyor, salona mı?
Bunların hepsini not alıyor.
Hepsini not alıyor.
Profesyonelce.
Ha. Ondan sonra bir bakıyorsun, ev sahibi çıkıyorsa giriyor. İnsana şaşırıyor. Aa, biraz önce çıktım ya. Beni mi takip etti? Allah'ım ya.
Kesin tanıdıktır diyor ondan sonra.
Ha, ama tanıdık biri olmasa adam hesaplandı.
Evi bilen biridir diyor. Aynen.
Kaç dakika dışarıda gittiğin zaman marka mı market mi? Kaç dakika sürüyor? Ona göre hareket ediyor.
Evet.
Diyor ki beni yakalana kadar ben bu iş yapacağım diyor.
Peki sen öğrencilere bunu anlatarak ne örnek vermek istiyorsun?
Demek ki ya bu iş odaklanacaksın, adam gibi adam öğreneceksin ya buraya gelme. Çünkü geldiğin zaman benim zamanı boşa harcıyorsun.
Sizin orası İngilizce okulu mu sadece?
İngiliz. Hayır, Türkçe'de de var ya tabii ki. Ben bunu anlatırken Türkçe yani ortaokul ve liseye giriyorum şu anda.
Öğrenciler kaç yaşında öğrenciler? Hı.
Eskiden ilk öğretim orta ve liseye gidiyordum.
Bir şey söyleyeceğim. Sizin Nijeryalılar burada çok fazla.
Lütfen.
Onların çocukları falan geliyor mu sizin okula?
Tabii ki gelenler de var.
Ya onlar nasıl okuyor? Hepsi de okumuyordur herhalde.
Tabii ki okuyor. Çok okuyana ya öğrenci talebe olarak olanlar var. Yani üniversite olarak
Bizim Türkiye'de devlet okulunda okuyan mesela ilkokul öğrencileri var mı?
var var. Tabii tabii var var.
Aa, ben hiç görmedim ama ya.
Çok nadir.
Ha.
Çünkü Türkçesi zorlanıyorlar ya.
Ne yapıyor? Genelde özel okula mı gönderiyorlar?
Tabii genelde özel okul.
Hmm. Siz zenginsiniz ha hepiniz.
O kadar da değil yani, o kadar da değil.
O kadar da değil deme yani. Birçoğunuz zenginsiniz yani.
Ha valla <laughs> zengin sınıfı var.
Sizin Nijerya'da mesela ben konuşuyorum bazıları da. 2000 euro diyor bana diyor para diyor geliyor diyor aylık. Oradan gelen 2000 euro zaten
Ha bak bak bak. Öyle bir kişiye sor. Ne iş yapıyor?
2000 euro orada çok para mı?
Tabii. Ne diyorsun sen ya? 60 bin TL ya.
Orada orada.
Ha tabii ki o da. O da iyi bir para.
Öyle mi?
Tabii.
Orada mesela çalışan, Nijerya'da çalışan bir insan asgari ücret ne kadar alır?
Yani asgari ücreti 400 dolar galiba.
Aylık.
Evet.
Öyle mi?
400 evet. Şu an. Dümdüz. 400 dolar.
Peki şöyle bir şey yapsak,
Hı.
seninle olan sohbetimi sosyal medya adreslerinde paylaşmama izin verir misin? Hem senin reklamın olmuş olur ama bana da İngilizce öğretmen şartıyla.
Yok.
<laughs>
Şu reklamı benim ihtiyacım, reklam ihtiyacım yok.
Yok mu?
Vallahi yok.
Niye?
Çünkü yeterince çevremde beni tanıyan fazla var. Ha, sen diyorsun ki hoşuna gitti, beraber oturalım, sohbet edelim. Bir kere bir reklam ya da bir şey, reklam bile değil. Herkes görsün sola. O ayrı. Benim reklam ihtiyacım var. Yeterince reklam yani fazla. Bak, 10 sene kolejde yani görev yaptım. 10 sene arka arkaya.
Tamam.
Ben başka bir okul geçtiğim zaman bir benim mülakat yapan bir müdürü dedi ki kendini nasıl tanıtabilirsin? Ben diyor ki sayın müdürüm, ben ne dese yalan olur. Siz benim hakkında gidin, kime sorursa sorun. Benim hakkında ne diyorlarsa İyi dese %100, kötü de dese %1000'im. Kadın bana böyle baktı. Ne diyorsun sen ya? Ben diyor ki aynı. İyi dese beni hakkında %100'üm. Ama o dedi ki bu adamı çok kötü adam. Demek %1000 kötüyüm.
Evet.
Şaşırdı. Dedi ki tamam. Ne yapabilirsin buraya geldi demek ki elimden geleni yapacağım. Başka yapacak bir şeyim yok yani. <laughs> Dövecek halim yok yani. Gireceğim sınıfa, ders anlatacağım, çık tak çık. Ondan sonra çıkacağım. Başka bir yapacak bir şeyim kalmamış. Çok hoşuna gitti. Diyor ki tamam.
Kabul etti sonra.
Kabul etti.
Anlaştık.
O işte öyle kazandım. Bak, beni hakkında bak. Beni eski öğrenci. Sokakta beni görürse şaşırırsın. Beni nasıl yapışıyor? Sam teacher, Sam teacher. Ben ne yaptım? Ben melek miyim? Hayır. Ama gereken şeyleri veriyorum sınıfta.
Evet.
Pardon. Aa.
O sorun değil sorun.
Evet, sola. İçeriye girelim. Bak, gereken şeyle verdim.
Bir şey söyleyeceğim. 100, 200 lira yazdı. Nasıl 180 liraya geliyorsun?
Bak onu diyor bak. Çünkü sen konu bastı ya. <laughs>
Lan durduk yere 20 liralık oldu bize.
Geldim, iyi akşamlar.
Kolay gelsin abi.
Sen konu bastı ya, o yüzden öyle geldi ya.
<laughs> Lan arkadaş ya.
Basmasaydı bak sen de göreceksin öyle.
Hayır, o tesadüf oldu. Bir kere bastım böyle konu bak bak al, al basıyorum bak geçmiyor geldi.
Ay, 100 kere bastı. 3 kere bastı bak.
Gördün mü geçmiyor. <laughs> Geri geç kornaya bastın mı? <laughs> Lan kendi bacağıma sıktım resmen ya. Bir dakika. Sizin 15 kuruş hakkınız geçiyor. 15 kuruş.
Ya boş ver ya yani.
Peki bir korna çalarım onun için.
Buna sana zarar. <laughs>
<laughs> Peki bana özel ders ne kadar verirsiniz online?
Online bir bakalım çünkü seni tespit etmem lazım. Bak.
Tamam.
Neden lazım bu İngilizce?
Çünkü ben içerik üreticiyim.
Hı,
İnsanlarla içerik üretmek istiyorum İngilizce olarak yabancı müşterilerle.
tamam. O da yaparız. Ha, sadece iletişim olarak mı yoksa detay gramer? Çünkü sınava girmeyeceksin. Sınav girecek misin?
Sınava girmeyeceğim. Yok hayır. Yani sadece öğrenmek istiyorum.
Ha, tamam o zaman iletişime. Tamam o zaman o çok basit o.
Yani öyle mi?
O çok basit.
Ben aslında kelime haznem biraz geniş yaptığım işe göre.
Hı, tamam.
Ama birleştiremiyorum.
Evet tamam onu birleştireceğiz.
O gramerleri beceremiyorum işte.
Onu birleştireceğiz.
Tamam o zaman ben yazıyorum.
Tekrar yani görüşmek üzere.
Teşekkür ederim. Hoşça kal.
İyi akşamlar.